Herkese merhabalar. Hafta sonu videosuyla karşınızdayız. Cumartesi İddaa Bülteni'nden Ozan German'la sizler için seçtiğimiz maçları yorumlayacağız. Çok güzel bir İddaa Bülteni bizleri bekliyor. Çok güzel maçlar var çünkü. Biz de hemen açılışı Süper Lig'de yapalım. Süper Lig'de Kasımpaşa Beşiktaş'ta karşı karşıya geliyor Ozan German ki Kasımpaşa teknik direktör değişikliğine gitti. Önder Hoca, Önder Özen göreve getirildi. Şota bildiğiniz gibi takımdan ayrılmıştı. Beşiktaş Başakşehir deplasmanında, Başakşehir karşısında iki puan bıraktı. Deplasman diyoruz artık, aslında içeride oynadığında bile deplasman diyoruz Beşiktaş için.
İç saha maçıydı sonuçta.
İç saha maçı saha Beşiktaş'ın sahasıydı ama yine de onların hiç oynamaktan hoşnut olmadığı bir sahadan bahsediyoruz ve şimdi de Kasımpaşa deplasmanında Beşiktaş.
Saha Beşiktaş'ın sahası.
Ben hemen sözü Ozan German'a bırakmadan tahminimi paylaşayım. Trabzon Galatasaray Fenerbahçe Bursa maçı olduğu hafta Beşiktaş'ın hoca değiştiren Kasımpaşa karşısında bu orandan bir doksanlık güzel bir oran var. Bence değerlendirilebilir.
Şimdi hoca değişikliği olmasaydı ben de Beşiktaş'ın kazanacağını, hatta farklı kazanacağını bile e, düşünüyordum. Ancak şimdi Önder Özen geldikten sonra mutlaka Kasımpaşa'da bir değişiklik olacaktır.
Klasik bir değişiklik.
Ee, yani çünkü kötü bir kadrosu yok Kasımpaşa'nın. Ee, Önder Hoca ile beraber biraz daha dirençli bir Kasımpaşa izleyebiliriz Beşiktaş karşısında. Ee, Cenk ve Tolga'nın sakatlıkları devam ediyor. Beşiktaş'ın üçüncü kalecisi kalede olacak ama e, ben iyi bir kaleci olduğunu düşünüyorum. Ben burada Kasımpaşa'nın gol bulma ihtimalini yüksek görüyorum. Karşılıklı gol var tercihinde bulunacağım Beşiktaş maçında.
Var tercihini Ozan German ön plana çıkartıyor.
Evet.
Ee, devam ettiğimizde bu hafta çok güzel bir hafta dedik. İngiltere Premier Ligi'nde Chelsea-Manu maçı var. Hani Süper Lig başta olmak üzere birçok ligde güzel maçlar var ve e, Chelsea ile Manu kozlarını paylaşacak. Manchester müthiş bir ivme yakaladı. Sezon başında bu ivmeyi yakalasaydı şu an işler çok daha farklı olabilirdi belki.
Evet.
Chelsea sakat oyuncular, cezalı oyuncular, enteresan puan kayıpları bir anda fark edildi. Bence değişmez şampiyonluk tablosu ama maçın özelinde formda bir Manchester var.
Yani Manchester City de kaybettiği için fark erimedi.
Evet.
Şu anda zaten City e, yarıştan çıktı. İkinci sırada Arsenal var.
Bir anda koptu City zaten.
Üçüncü e, şu anda yedi puan fark var. E, erteleme maçını da kazandığı takdirde farkın on olduğunu düşünebiliriz.
Evet.
Dolayısıyla Arsenal'le on, e, Manchester United'le on bir. E, Mourinho böyle maçlarda kay- kaybetmediği zaman kazanmış sayıyor kendini. Çünkü en yakın rakiplerinden bir tanesiyle oynuyor. E, Diego Costa'nın sakatlığı var. Remi'nin de sakatlığı var. Oynayıp oynamayacağı belli değil.
Belli değil.
Muhtemelen Drogba oynayacak. E, burada Chelsea'nin ben beraberliğe oynayacağını düşünüyorum. E, ve istediğini de alacaktır diye tahmin ediyorum. Net bir beraberlik bekliyorum Chelsea Manchester United maçında.
Sıfır. Pekala. Ben de Manchester'ın mutlaka gol atacağını düşünüyorum. City'yi çok farklı bir skorla mağlup etmişlerdi. E, gol bulacaklarından, gol bulmalarını beklediğimden dolayı da karşılıklı golü e, sizlere önermiş olacağım ve geçelim La Liga'ya. Yine müthiş bir maç.
Evet.
E, Barcelona-Valencia. Barcelona hafta içi Şampiyonlar Ligi'nde yarı finalin kapısını ardına kadar açtı. Fransa'da üç bir kazandı. Özellikle Suarez e, müthiş bir oynadı, goller attı. Rakip Valencia uzun süredir mağlup olmuyor. Müthiş bir e, serisi var. Onlar da üçüncülük koltuğu, yani Şampiyonlar Ligi'ne direkt katılma anlamını taşıyan üçüncülük koltuğunu çok istiyorlar ki Atletico Madrid'in hemen arkasındalar.
Hı hı.
Tabii ki rakip Barcelona, e, alacakları puan ya da puanlar ekstra olur ama rahat oynayacak bir Valencia olacağını düşünüyorum ben. Sevilla maçında geçen hafta üç buçuk üstünü önermiştik. iki sıfırdan iki iki oldu. Belki aynı tatta bir maç olmaz iki sıfırdan iki iki ama ben yine en az e, dört gol bekliyorum.
Şimdi Barcelona uzun galibiyet serisinden sonra Sevilla deplasmanında takıldı. Arada da iki tane Paris Saint-Germain maçı oynayacak.
Evet.
Yine La Liga'nın en güçlü takımlarından, yani Real Madrid ve kendisinin ikiliden sonraki en güçlü takımlarından Valencia ile oynayacak.
İkiliden sonra evet.
Bu sefer iç sahada. E, tabii ki Barcelona'nın favori ama ben ilk yarıda zorlanmalarını bekliyorum. İlk yarı sıfır. E, burada e, sürpriz bir sonuçta çıkabilir. E, Valencia adına iki puan, iki puana indi.
iki puan fark var bu arada Real Madrid aralarında.
Yani Real Madrid çıkışta Barcelona'nın La Liga'da inişte olduğunu düşünüyorum. Ee, onlar böyle bir onar maçlık seriler yakalıyorlar.
Bir anda değişiyorlar evet.
Sonra değişiyorlar. Şu anda devir teslim töreni olacağını düşünüyorum ben.
Oldu.
En azından ilk yarıda sıfır denenebilir. Ee, burada yani Barcelona'nın handikaplı galibiyeti bana güven vermiyor açıkçası.
Ben de golleri önereceğim, üç buçuk gol üstünü ve son maçımız Juventus Lazio. Yine zirve mücadelesi olarak gözüküp aslında Şampiyonlar Ligi, Lazio için Şampiyonlar Ligi maçı. Juventus ligi bitirdi. Oldukça zorlandığı Monaco maçını penaltıyla çözdü ve rakip Lazio, Lazio Roma ile Şampiyonlar Ligi mücadelesinde kağıt üzerinde tabii birinci ile ikinci oynuyor ama orada iş zaten bitti. Juventus Şampiyonlar Ligi'ne odaklandı. Monaco maçı uğruna Parma maçını kaybetmişlerdi. Şimdi çok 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 daha güçlü bir rakiple tek farkla kendi evlerinde oynuyorlar. İki defa sürprize izin verirler mi? Ee, soru işareti ama kesin gol yerler bence.
Ya e, Parma deplasmanında Buffon ve Tevez başta olmak üzere birçok ilk on bir oyuncusunu oynatmadı ve bir sıfır mağlup oldu.
Birçok kişi yoktu. Evet.
Şimdi e, Monaco'yu bir sıfır yendiler ve rövanşa gidecekler. Ligde de on puan farklı liderler. E, yani şampiyon oldu diyebiliriz Juventus için.
Evet.
Bence bu maçta yine e, birçok yedek oyuncuyla çıkacaklardır. Lazio çok formda. E, ikinci olup doğrudan Şampiyonlar Ligi'ne katılmak istiyor. E, ben bu maçta çifte şans Lazio'yu öneririm.
Pekala, son maçımızı konuşmuş olduk. Biraz önce belirttiğim gibi çok güzel, çok keyifli maçlar var ve her zaman olduğu gibi son karar siz değerli üyelerimizin kuponlarınızda bol şanslar diliyoruz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.